Round 1. Round 2. Yenilen Samet tekrardan bir maç ise.
Yenilen Samet güreşe doymazmış.
Boğum ver. Boğum ver. Evet, bilek serbest. Ready go.
Oo.
Ay ayıp ediyor.
Brutality.
<laughs> Ayıp.
Gerçekten çok iyi.
Bayağı.
Mükemmel.
Gel şimdi adam akıllı yap hadi ya.
Hadi hadi.
Ayıp ediyorum.
Gelecek oğlum o yüzden. Gel yer değiştirelim.
Evet. Base değişiyorlar lan, dur.
Evet.
Bilek ver. Bilek ver. <laughs>
Lan dur daha alamadım.
Hepsini alamadım, dur. Ha tamam. Tamam. Evet. Boğum ver. Boğum ver. Samet şu bileğini sal. Evet. Ready go.
Wow.
Oo.
Wow.
Aldı bu arada Samet.
Finish, finish, finish. Bitti. <laughs> Samet Ati helal olsun lan bro. <laughs>
Vallahi. Nereden çevirdin lan?
Ya oğlum. Oğlum nereden çevirdin?
Millet anlamayıp bunun yendiğini zannedecek ya.
Nasıl lan? Bir dakika. <laughs>
Sen mi yendin?